Şimdi genel merkezimizin basın açıklamasını okuyarak başlamış oluyorum. Filistin halkının maruz kaldığı zulmü bir kez daha güçlü bir şekilde kabul etmediğimizi, Filistin davasını savunmaya, Gazze şeridine yönelik başlattığı saldırılar ile Filistinli savunmasız sivilleri hedef almış. Uluslararası hiçbir kurum bu insanlık dışı durumun durdurulması için yeterli çaba sarf etmemiş. Bugün hala uluslararası toplum gereken adımları atmaktan, uluslararası hukuk 7 Ekim'i meselenin sanki sıfır noktasıymış gibi ele alan bir yaklaşımı kesinlikle kabul etmiyoruz. 7 Ekim esnasında İsrail katliam ve soykırım makinesinin hız ve şiddetinin daha da artmasıdır. Bir yılın içerisinde 17 binden fazla çocuk, 11 binden fazla kadın olmak üzere 42 binden fazla masum Filistinli sivil insanın İsrail tarafından acımasız ve insanlık dışı saldırılarında şehit düştü. Hiçbir şey 7 Ekim'de başlamadı. Süregiden soykırıma 7 Ekim sebep olmadı.